Herkese merhaba. Galiba ısırıldım. Zombiye dönüştüm ama ha, neyse. Yıllardır zombi gibi yaşıyordum zaten. <laughs> Herkese merhaba. Bugün biraz farklı bir vlogla karşınızdayım. Bakalım neler olacak. Selam millet. Zombilikte ikinci günümüz. Alışmaya çalışıyorum. Daha kimseyi ısırmadım ama acıktım vallahi. Ne yesem iyi gelir ki? Umarım bu mesajımı alırsınız. Yalnız değilim. Az önce bankadan aradılar. Hayat sigortası yapalım mı diyor. <laughs> Kanka ben zombiyim. O zaman kaza sigortası yapalım diyor. <laughs> Geçen gün biri sinirimi bozdu, yedim. Yani tutamadım kendimi. Ama var ya, canım bir ekmek çekti, sorma. Ekmeksiz karın doymaz ki. <laughs> Vallahi ben zombi sandım bunları. Leş yemeye gidiyoruz diye peşlerine takıldım. Ama bunlar yaşayan ölü olmuş. <laughs>
Teyze bakma öyle. Vallahi ben de senden korktum. Seni ısırmam ben. Bizden farkın yok zaten. Devam et sen. <laughs>
Bazen durup bakıyorum da herkes yolda ama kimse bir yere gitmiyor gibi. Çürüyoruz dostum. Birimiz içten, birimiz dıştan.
Arkadaşlar evet evet kabul ediyorum. Her şeyi yiyoruz ama kokoreç başka bir seviye ya. <laughs> Vallahi adam yemeye gerek yok. Biz de kokoreçi seviyoruz yani.
Zombi olmanın en avantajlı yanı ne mi? Artık sabah alarmları umurumda değil. Zaten ölmüşüm. <laughs> Ya şu yapay zeka ile yapılan sokak röportajları videoları var ya. Acayip komik ya. Severek izliyorum.
Ben hastası var.
Vallahi demir eksik, B on iki eksik, kalsiyum eksik, fosfat eksik. Resmen ölmüşsün sen.
Ha.
Peki takım çalışmasına ne kadar yatkınsınız? Ekip içinde nasıl bir rol üstlenirsiniz?
Takım çalışmasına yatkınım. Özellikle grup halinde avlanıyoruz zaten.
Hanımefendi, ben yavaş yürüyorum zaten. Heyecan yapmasan kalkıp kaçardın. <laughs> Salak.
Arkaya doğru ilerleyelim diyor. Bir de göt diyor. Sanki yer var arkada. Bak yeminle ısıracağım şimdi birini burada. Hepimiz zombiye dönüşeceğiz. O zaman görürüm ben seni. Salak mısın oğlum sen? Git kendine daha büyük bir şey al ya. <laughs> Ülkecek her şeyi yaşadık, zombi olmayız dedik, bak olduk. Şimdi size zombilerden kaçış taktikleri vereceğim. Açın kaydı, hayat memat meselesi. Evet, taktik bir çara, bunu kimse söylemez size. Kolonya. Evet, bunu sıkıyoruz zombiye. Yaraları olduğu için yakar, kolonya yakar, zombi kaçar. Taktik iki yıllar, yere sıcak bir lahmacun bırak, zombi önce onu yer, o sırada kaç. Çünkü zombiler lahmacun sever, ben seviyorum yani. <laughs> Taktik üç K, bu çok önemli. Asgari ücrete zam gelmeyecekmiş de o zaten donup kalır. Siz de işinize bakarsınız. <laughs> Abi bu trafik ne böyle zombi saldırısı gibi. Her yerden araba çıkıyor ya. Şu an gerçekten zombi oldum ya. Bizimki içeride sayım yapıyor herhalde. Mallar tamam mı değil mi diye bakıyor, anlamadım gitti.
Selamun aleyküm hocam. Bir sorum olacaktı. Odama zombi posteri asıyorum. Günah mı?